Arkadaşlar A günlüğünü ilk Nova videosuyla karşınızdayım. Nova güzel bir oyun. İndirmenizi tavsiye ederim. Başlayalım o zaman. Ama hiç dinleyemeyeceğim, boşver. İngilizce de bildiğim yok zaten. Güzel. Ben bitirmiştim herhalde. Evet, bitirmişim neredeyse. Çok oyuncusu da var. Çok oyunculudan da bölümler gelecek. Bundan da kaçmaları öyle. Gerçekten güzel oyun. Ama korkanlar için bilmiyorum işte. Şöyle kaydırırız, biliyoruz. Hadi atla atla atla. Hadi. Tamam, buraya geç. Tamam şu. Tamam, şunu da geç. Tamam arkadaşlar. Oyun grafikleri falan çok güzel. İndirebilirsiniz. Nova üç Freedom. Çok iyi bir oyun yani. Benim gibi bodoslama dalmayın isterseniz. Yeni başlayanlar için böyle oynamayın. Bir yere saklanıp da durun. Ben pro olduğum için yani. Lan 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 lan. Oh, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bombayla deviriyorum oğlum hepsini. Çok iyi ya. Ne haber? Lan. Öldürdüm. Biraz yüklemesi zor arkadaşlar. O yüzden videoyu durduracağım. Biraz sonra açacağım. Tamam, geri şimdi geldi arkadaşlar. Pompalı tüfekle gireceğiz buraya. Bombayı verin bana. Of, illa ki bana bunu yaptıracaklar ya. İlla ki ben böyle temizleyeceğim etrafı. Evet. Bakın her tarafta aha. Hadi ne haber? Ben oradan ne yapıyorsun lan sen? Ben ondan C D alacaktım. C D alacaktım ben ondan. Burada var. Hacı ne haber, iyi mi? Ne yapıyorsun lan sen? Oş, ne oldu lan ona? Yazık. Burada ürün varmış. Ürün varmış. Allah Allah.
Üş, headshot. Salak. Oo. Bu neyin kafasını yaşıyor ya? Buna aha geldi. Burası çok kötü ama ya. Gerizekalı biz. Bomba partiyle canlanıyor. Bomba partiyle bir şey atıyoruz. Biz de patlıyoruz. Ha bak canlanmaya başladı. Ha o bombayı tutuyor herhalde. Değil mi? Bombayı çekiyor. Dur ben yanlış anlamışım ya. O bombayı çekiyor. Öldüm mü diyor bize. Ama bunu geç ya, boşver. Dur biz nereden gideceğiz? Ha. Çok fazla sürmesini istemiyorum arkadaşlar. Ne oluyor lan? Burada başka bir şey var mı? Aa beni trolledi. Ben de seni trolleyeceğim. Bombam yokmuş. Allah kahretsin. Ne yapıyorsun lan sen? Sizi iyileştireceğim. Hayır. Burası psikopat kaynıyormuş. Ben de kaynatacağım. Bombaya bak da. Cesedi de uçmadı ya. Koşamıyorum. Hadi ilerle.
Ya of, ölmüyor ya. Ölmüyor. Oyun gerçekten çok grafikleri falan çok güzel. Bundan multiplayer bölümler de gelecek arkadaşlar. üç, beş, yedi öyle. Allah! Ha burada ben şöyle gideyim de. Ne olur ne olmaz. Ben gitmem oraya ya. Şöyle gideyim. Kaçarken geri gel. Kaç kaç kaç. Ana. Ben şöyle çok konuşamıyorum arkadaşlar, oyun aksiyonlu olduğu için. Bak ya. Lan. Hacı. Hacı. Hayır. Hacı öldü. Yas tutuyoruz. Hacı intikamını al. Aslında o gerizekalı kendi kendini öldürdü. Dur, o da var. O iş, bu portal kuruyor herhalde. Anam. Çık lan önümden. Aa, öldüm ben. Hey. Oo, pişmiş. Neredesin lan sen? Çık lan ortaya. Aha bu çık. Onu öldürmeden bana öldü. Tamam öldü zaten. Tam bana öldüm değil abi. Yeniden öldü. Ölürsem zaten bir daha videoyu kapatacağım. Bir daha başlamam. Zaten uzun.
Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. İşte ne alıyor bundan sonra? Şuradan yukarı çıkıyoruz. Tavana falan bakıyoruz. Bir sonraki Nova videomuzda bir sonraki daha çok Nova videosu gelmesini istiyorsanız like, like beğenmeyi ve like lazım yapıştı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz bir sonraki Nova videomuzda görüşmek üzere.